Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle arkadaşlar SkyBlock final bölümüyle evet, kendime edit kolaylaştırdım ha. Evet arkadaşlar, bugün final bölümü olacak. Çünkü yapacak bir şey bulamadık. 10. bölüme kadar da gitmez bu büyük ihtimal. Her şeyi yaptık yani. İşte şeker kamışı vardı aklımda. Onu da yapamıyoruz. Aa, XP'ler geliyor. Şeker kamışı vardı. Yani şeker kamışı farmı vardı. Onu da yapamıyoruz. Çünkü kuars istiyor. Kuarsı da bulamıyoruz. O yüzden ona yapacak bir şey yok. Burayı hala bitirmedik. <laughs>
Sanki aslında 60 bin liramız olsa yaparız. Pardon.
60 bin lira neden?
80 bin. 80 bin liramız olsa yaparız be kanki.
Niye?
Sanki markette var, şey var. Markete gir bak.
Market.
Satın al. Malzemeler. En sağda tamircinin rüyası var. Ondan 4 tane alıp blok yapacağız. Sonra o bloğu tekrar kuvarsa çevireceğiz. O normal kuvars olacak. Anladın mı?
Aa, bu çok iş.
Zeki. 80 bin lira gerekiyor.
Yani onu yapmamız biraz imkansız gibi bir şey. O yüzden ben bugün rastgele adalara gidiyorum.
80.
Hadi bak, iswarp yazdım. <laughs> Evet arkadaşlar, daha yeni bastım ve attı yani, oyundan attı <laughs> direkt.
Korkuyorum.
Oyundan diyorum, serverdan attı. Yapacak bir şey yok yani. Biz burada anca salak salak dolaşıyoruz. Hani oyuna giriyoruz. Lan ne oluyor?
Kanki dur, ben de gidiyor galiba. Hava bastım, bekliyorum şu an.
Yani oyuna giriyoruz, böyle koşuyoruz sadece burada. Başka yaptığımız bir şey yok.
Aynen.
Yani yap dediğiniz bir şey de yok. O yüzden 8. bölüm olması lazım büyük ihtimal. Finali verelim dedim. Bugün gezeceğiz, bir şeyler yapacağız.
<laughs> TNT patlatacağız galiba ama biraz pahalı olacak.
Şu an ekranda bir şey yazıyor. Onu yapacağım.
Kanki benim direkt serverdan attı şu an. Geldim. Kanki Garmin Troll. Tamam. Is ve Gar
Sen adaları geze dur, bir tane ada bul şöyle güzel bir ada, gezilecek bir ada.
marketmiş oğlum ya. Yusuf.
Benim aklıma bir şey geldi. Şu an yapıyorum. Ama sana söylemeyeceğim. Bizim adada değil.
Ne
Spawn'dayım. Spawn'dayım.
Panda ne yapabilirsin ki? Panda harbiden ne yapabilirsin ki oğlum?
Spawn yaz gel.
Ha yazdım geldim.
Şimdi spawn'da şey var. Karşıda bir ada var. Ama ada diyorum. Şey var. Bir tane kale var. O kalede saklanıyorum. Beni bul. <laughs>
Allah'ım ya. <laughs> Bu gerçekten ben de bir şey bekliyorum. Kanki koordinat ver bakayım.
Koordinat veremem. Ama Z binlerden.
He, Z söyle. Z'yi söyle kanki.
Bul işte ya. O kale gibi şeyin içindeyim.
İçindesin.
Hı. <laughs> Abi nasıl bulamadın? Önümden geçtim.
Yanından mı geçtin?
Önümden geçtim.
Sanki sen mi değiştirdin?
He?
Sen bu musun şu anda? Yo bu değilsin. Bak bu değil.
Yok oğlum, ben önümden geçtin daha yeni göremedin ama. Çok fena bir yere saklandım.
Şuralarda falan. İçindesin diyorum. İçindesin diyorsun ha. Bak kenarlarda falan da
Ya bilmiyorum. Çok acayip bir yere girdim ama.
acayip bir yere girdim.
Oha. Aa! <laughs>
Sanki neredesin?
Ya oradayım işte.
İçinde oğlum.
Evet içindeyim. Önümden geçtin daha yeni görmedin.
Sanki sen yoksun.
Varım. Şu an yer değiştiriyorum. Başka bir yere git, yer değiştireceğim.
Hayır değiştirmeyeceksin.
Sen gidince ben de şey yapacağım. Şu an çok yakınlardasın.
Bu değilsin. Yukarıda mısın sanki sen? Aynen sen yukarıdasın bence.
<laughs> Oğlum.
Ama yukarıya nereden çık? Yukarıya çıkma yeri yok ki.
<laughs>
Ben parkurla markurla çıkılmaz.
Arkadaşlar şu an ekranda bir şey daha yazıyor. O yüzden yapıyorum bunu. Yani saklanıyorum. Allah.
Düştün sen bir yere de.
Evet, çıktım yanlışlıkla.
O sen zaten içinde değilsin bence.
Oradayım.
Ben
Aa, önümden geçti.
tamam.
<laughs>
Sen şu an şaka yapıyorsun sanki anlamadım.
Oğlum niye şaka yapıyorum?
Yemin et.
Önümden geçtin daha yeni. Yer değiştirdim.
Tamam o zaman yemin et hadi.
Yer değiştirdim.
Yemin et.
Kaleden çıktım.
Tamam.
Kaleden çıktım.
Yemin et.
İspan. Adadayım. Gel. Sen cidden adadayım ama. Süleyman İspan yazsana.
Ulan yazamıyorum.
<laughs> Adamın haline bak. Senin en sevmediğin şey zaten simetri hastasısın. Gel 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 şuraya bak. <laughs> Ben orada falan değildim. Buraları kırıyordum. <laughs> Gel gel gel. Şuradan düşme. <laughs> Şuraya bak. Biraz daha kırayım. <laughs> Abi Süleyman'ı trolledik ya. Çocuk ne kadar uğraştı buralara. Az daha kırayım da biraz daha uğraşsın. <laughs> Abi zarar bizim işimiz. Bak bak teker teker bak. Aa dur, bir tane basamak kalmış.
Konuşmuyorum.
Al bunları yerleştirirsin. Ama daha fazla kıracağım.
Oo, Hasan bu ne? Bir düşüyor.
O mu ne? Trollendin.
Allah bari.
Daha kıracağım, bekle. Tekrar spawn'a git.
Sana kıracağım diyor ya.
Kırıyorum zaten. Bak.
Sanki gel parkur yapak bari.
Ya ben senden daha hızlıyım. Lan lan lan. Lan.
Sanki bu ne? Allah'ım ya. Parkur yapıyor.
Aa burayı kırmamışım.
Ha, buraya da kır, kır kır kanki. Daha güzel kır. Sola sola. Su da aksın.
Adayı yerle bir ettim ya. Senin oğlum simetri hastası, sen oyundan çıkman lazım. <laughs>
Kanki şu an zaten ben bir doğru düzgün bir yerlere gitme çabalarındayım.
Spawn'a git.
Tamam, şurada kalabilirim bence.
Daha kıracağım oraları, dur.
Sağ tarafa bakmazsam iyi olur.
Çocuk simetri hastası.
Hangi?
Bir de rastgele kırdığım için bak şunlara bakar mısınız? Yani eşit koymuş. İşsiz gibi eşit koymuş.
Ben çıktım oyundan valla.
<laughs> Çocuk oyda.
Ben başka bir server'a giriyorum. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Discord'dan da çıkıyormuş.
Bedwars oynayacağım.
<laughs> Bekle.
Geldim. Kırma daha fazla bari.
Kıracağım. <laughs> Sen bunları doldurmak için en az 3 gün harcaman lazım.
Ne yapayım? Sanki bir daha bu serverda beni görebileceğini düşünüyor musun peki?
Ha, oynayacaksan gir. Adayı zaten sana devredeceğim. Artık ne yaparsan yap. <laughs>
Ben de adayı birine devrederim artık. <laughs> Satarım bayağı bir paraya. Ondan sonra kendime yeni bir ada kurarım. Daha mantıklı olur çünkü bu ada düzenli olur.
Aynen, sat adayı sat. Evet arkadaşlar, buraya bize reklam.
Aa sanki dur dur. Adayı satmayı deneyek mi?
Aa bir dakika, ben eşit yapıyormuşum.
Evet, eşit yapıyorum, o yüzden rahatım. Çıkmadım.
Arkanı kırayım gel. Bak buraları da eşit yaptım.
Ha, kır.
Allah Allah. Benim kazmam seninkinden daha iyi. Kıskan.
Sanki sen 7/24 şey oynadığın için olabilir mi acaba?
7/24 derken sen oynuyorsun.
Valla gece 2'de gördüğümde buradaydın ama sen
Evet, gece ara sıra giriyorum da ben başka bir oyun oynuyorum.
reklam vermiyor musun?
Hayır. Zaten telif yiyordum.
Vereyim mi?
Şu bir tane videodan telif yemişim.
Hangisinden?
Dur söylemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Sanki ben işsiz gibi gittim, tekrar hepsini geri kırıyorum ya Allah'ım. Sanki ben çıkıyorum ya. Dur yemek yiyip çıkacağım.
Abi senden istediğim bu zaten. Çık. Git.
Ben baya baya şu an Bedrock'a girdim biliyor musun? Oyun başlıyor yeşil takıma girdim.
Baya ya buradasın. Bedeni gözükmüyor.
Kanki ben şu an Mineberry'deyim. Başka bir serverdayım.
Oğlum havada duruyorsun lan.
Yo ben şu an başka bir serverda oynuyorum.
Daha bak ensesini alayım. Aldım.
Al atsana onu. Ben şu an gayet de şey yapıyorum.
Lan dur. Oynayamadım. Git.
Bir yapıyorum şu an. Şu an yemin ederim bir yapıyorum.
Arkadaşlar az daha şey yapayım da kırayım da hiç giremezsin. Çünkü Süleyman simetri hastalığı var.
Dur. Balık yiyelim de hızlı hızlı yapalım. Siz de balık yiyin, güçlü olun.
Allah'ım şu an yemin ederim Bed Wars oynuyorum. Sanki inanmayabilirsin ama şu anda yemin ederim Bed Wars oynuyorum.
Aferin.
Gel istersen sen de.
<laughs> Ben şurayı iyi bir dağıtayım da sen bir daha giremem.
Bunları görünce. Sanki benim zaten o server'ı artık bana atsalar mutlu olacağım yani de.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Skyblock'un ikinci sezonunu istiyorsanız ama başka bir serverda. İkinci sezonunu istiyorsanız bir like atabilirsiniz. Veya hangi oyun istiyorsanız başka bir seriye başlayacağım çünkü. <laughs>
Bana dediğin mi?
Şöyle.
Bir server açalım diyordun. O mu?
Yok ya, o aklına gitti. Projelerim var.
Projelerim var.
Anlatırım ben sana.
Aa, sen de. Ben şu an baya baya bed kaplıyorum. Dur. Adam geldi. Öldüm. Oğlum bed kaplıyordum. Niye öldürüyorsunuz ya?
Evet arkadaşlar, buraya artık yapması imkansız bir şey. Çünkü yani tek tek doldurmak işsizlik. Skyblock girdi şu an. Sen buraları yaparsın istiyorsan. <laughs> Ama o kadar kötü yaptım ki.
Adam.
Dur şunun içinde kıralım da.
Hı?
Hatta bunun için tamamen kıracağım, dur.
Bu ne ya?
Ama simetrik oldu, dur.
İnşallah bilgisayarı... <laughs> Oh. Tamam. O zaman ben de kırıyorum. Ben kırınca bir şey olmaz inşallah. Aynen. Sanki ben de kırıyorum o zaman.
Oha, çocuğun simetri hastalığını yendik lan.
Yo, hiç öyle bir şey yapamadın.
Aa, düştüm. Ama durmak yok, devam ki. Şuraya bir gidelim.
Sanki şuralara da kırayım da gelemem.
Abi yine düştüm.
Artık ben burada
O kadar ayrık yapmışım ki.
Sanki artık ben burada yaşayacağım. Sen git.
Aa, yine düştüm.
Geri zekalı.
Oğlum her yere ayrık yapmışım. Geçemiyorum ki bir.
Sanki artık burası benim. Kimse gelmesin yanıma. Gelme. Gelme. Ha, kapat. Gelme.
Karantinaya aldık gençler.
Hayır. Sanki istifamdan da senin bölgene geçiyorum. Onu ne yapacağız?
Lan geri. Gelme buraya.
Dur geçiyorum.
Sen koronalısın, sen git.
Ben gerçek hayatta belki de kapmışımdır kanki.
Şuradan şey yapalım. Şurayı bir kıralım da parkur yapsın. Abi sen bu haritayı yani sonra girersen artık rahat bir gün uğraşman lazım. Az daha kırayım da.
Kanki ne dedin ya?
Bir gün bir saat olsun bari.
Lan.
Kanki ben şuraya kendime bir istifan oluşturacağım. Ben artık burada
Aa dur, ben orayı şey yapmadım. Ben orayı kırmadım, bekle. Geliyorum.
kırdım kanki burayı.
Kırmadım.
Burayı kırdım. Kırdım.
Sadece 3 blok kırdım ben orada.
3 blok mu?
Evet.
Gel gör istiyorsan. Yok gelme, vazgeçtim kanki.
Geliyorum. Le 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 le.
Bana Discord'dan mesaj atayım.
Aa düştüm. Orası nereye?
Peki ben buraya biraz zor gelirsin kardeş. Neredesin?
Oğlum bak bana fly açtırtma.
Aç.
Sanki bizde blok yok.
Gelme ya. Ya bunlar da şu kanki. Kır kır. Kanki doğru düzgün kır. Aynen. Biraz daha yamuk kır.
Ben şuraya geçeceğim.
Tamam.
<laughs> Bak burayı kıramamış.
Kanki burayı nasıl kırmamış? Ha, buraya kıramamışsın yani. Zombi öldürmem lazım.
Çocuk şimdi Discord'dan çıkacak sinirden.
Kanki adayı kapatma.
Bence bu kadar yeter. Sen bu adayı artık yapman için rahat bayağı uğraşman lazım. Al ben sana üstümdekileri de atayım. Çıktı. <laughs> Al oraya bütün eşyalarımı attım. <laughs> Oynayabilirsen.
Kanki zaten bu sunucudasın diyor. Allah'ım sinirden çıldıracağım şu an.
<laughs> Evet.
Server'dan da çıktım zaten bu sunucudasın diyor.
Bedenim burada. Bedenim burada ama sen de burada değilsin. Dur bekle.
Tamam o zaman ben kanki benim dediğim server'a gel.
Alt.
Bedwars oynayalım.
<laughs> Dur geleceğim. <laughs> Altını kırayım da girerse direkt düşsün. <laughs>
Allah'ım ya.
Hatta dur. Senin elmas kazman var mıydı?
Yok. Ne? Ha, tamam.
Cidden yok mu?
Derdim. Yok. Ben full demirim. Kanki burayı ne yaptın? Oraya bir şey yapma. Orada yaşamayı planlıyordum ben Hasan. Ama parkur yapa yapa geliyorum. Yatakları da ben kıracağım o zaman, tamam mı? Kanki şöyle bir şey yapsak olmaz mı? Bir dinle. Allah'ım ya. Bak yeni bir tane Skyblock adası oluşturalım. Orada Bed Wars yapalım, tamam mı?
<laughs>
Ne dersin? Birbirimizin yataklarını kıralım tamam.
Ben burayı mühürledim. <laughs> Geçiyoruz.
<laughs> Zaten ben bu obsidiyenleri ne için biriktiriyordum sanıyorsun?
<laughs>
Ender chest için biriktiriyordum geri zekalı.
Artık yok.
Dur neyse alırım.
Ben kazma falan da o karşı tarafa attım. Bu neymiş lan?
Aferin.
Ne diyor? Skyblock Arena diyor. Ben de gireceğim. Oo, burada vurabiliyoruz mu?
Sanki öldürüyorlar.
Aa, kaç o zaman. Aa,
Öldürüyorlar, eşyaların gidiyor işte. Benim eşyalarım da orada gitti gerçek.
üzerimde bir şey olmadığı için gidiyorum ben de.
Allah
Selam.
kanki ben kanki kazma falan nerede? Ben o kazmayı almak istiyorum.
Aa, vurabiliyorum. Adamı aşağı atacağım şimdi. Ama ben senden daha vuramıyorum. Vazgeçtim. Öldüm. <laughs> Evet arkadaşlar.
Kanki aday tutan
Adanın içine ettikten sonra <laughs> adanın içine ettikten sonra lan bir sus da konuşayım.
aday tutan aday susmayacağım.
<laughs> Bekle, Discord'dan susturayım şunu. <laughs> Evet arkadaşlar, Süleyman'ı susturdum şuradan. Çünkü çok sinir olduğu bir şey yani, simetri hastası olduğu için de bayağı sıkıntılı bir iş onun için. Büyük ihtimal girmeyecek o sonra ama yine de yaptım yani, girmesin diye yaptım çünkü önceden bir şey yapmıştı bana, onun intikamı için yaptım bunu. O kadar uğraşmıştı hatta buraya böyle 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 farmlar yaparız diye falan söylüyordu ama <laughs> orayı dağıttığım için artık yapamayacak. Zaten oraya da mühür koydum. <laughs> Şimdi videomuz bu kadardı. Artık hani final bu. Bundan sonra bir daha gelmez. Büyük ihtimal sezon 2 başlatırım. Öyle belki. Başlatırsam da 1.15.2 bir Skyblock sunucusu bulup oradan başlatabilirim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ne videosu ne oyun videosu çekmemi istiyorsanız da aşağıya yazabilirsiniz. Çünkü artık bu seri bitti. Yeni bir seri başlatacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olup video like atmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu videoya özel 5 tane premium veriyorum. 5 tane premium'u almak istiyorsanız arkadaşlar sadece yorumlara çekilişe katılıyorum demeniz, YouTube kanalıma abone olmanız ve bu videoya like atmanız. Her şey kontrol edilecek. Ona göre çekilişleri bir videonun başında yaparım büyük ihtimal. Çok da uzun sürmeyecek. Bence katılın derim. Yani beleş premium, daha ne istiyorsunuz? 5 tane yani çıkmaz demeyin, çıkar. Çünkü zaten çok da katılacaklarını sanmıyorum.
Katılabilirsiniz. Sadece yorumlara katılıyorum yazın. Çekilişe katılıyorum yazmayın. Katılıyorum yazın. Video like atıp abone olun. Hepsini kontrol edeceğim. Mesela birisi çıktı, abone olmadı. O zaman onu es geçiyoruz. Başka birisine veriyoruz. 2 premium alma şansınız da var. Hatta kimse katılmazsa 5 tane premium alacaksınız. Bence çok güzel bir şey. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.